Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde fiilde çatı konusunu işleyeceğiz. Nedir fiilde çatı? Fiillerin nesnelerine ve öznelerine göre gösterdiği özellikleri çatı denir. Ee, hangi cümlelerde ya da hangi yüklemlerde çatı arayabiliriz? Hemen kısaca özelliklerine değinelim. Çatı özelliği sadece sadece fiil olan cümlelerde aranır. Arkadaşlar burası çok önemli. Çatı özelliği sadece yüklemi fiil olan cümlelerde aranır. Yani yüklemi isim olan ya da isim soylu olan cümlelerde çatı özelliği aranmaz. Buraya dikkat ediyoruz. Ö S Y M'nin önemsediği konulardan biridir. Dönem dönem sınavlarda karşımıza çıkacaktır. Bir cümlenin isim cümlesi olup olmadığını anlamak için yüklemine sız ya da değil, yok gibi sözcüklerden biriyle olumsuz yapabiliyorsak arkadaşlar bu isim cümlesidir. Ya da ya da me, maz gibi, mez gibi eklerle olumsuzunu yapabiliyorsak bu bir fiil cümlesidir. Örneğin aşağıdaki cümlemize bakalım. Sait Faik önemli bir yazardır. Yazardırın olumsuzunu değille yapabildiğimiz için bu bir isim cümlesidir. Yani bu cümlemizde e, çatı aranmaz. İkinci cümlemize baktık. Sait Faik güzel öyküler yazardı. Yazardı yüklemimizi olumsuz yani m ya da mez, mazla olumsuzunu yapabildiğimiz için bu bir fiil cümlesidir ve burada çatı arayabiliriz. Örneğin şuraya bakalım arkadaşlar örneklerimize. Aşağıda verilen cümlelerde çatı özelliği aranabiliyorsa kutucuk içine artı koyuyoruz. Çatı özelliği aranamıyorsa kutucuk içine eksi yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk cümleme baktım. Etmek bir fiil mi? Evet arkadaşlar, etmek bir fiil. Olumsuzunu yapıyorum. İfade eder, ifade etmez. O zaman diyorum ki bu cümlemde çatı arayabilirim. Cümlemi okudum, ikinci cümleme geçtim. Şiir biçim ve içeriğin kaynaştığı bir türdür. Evet arkadaşlar, <clears throat> yükleme baktım. Yüklemim bir isim cümlesidir. Burada çatı özelliği arayamam. Bir sonraki cümleme geçtim. Yüklememe baktım. Göstermek bir fiildir arkadaşlar. Fiil cümlesini arayabilirim. Ee, bir sonraki cümlemde yansıtmak bir arkadaşlar fiildir. Burada fiilde çatı arayabilirim. Şiir duyguların en titrek telidir dedi. Tel bir isimdir arkadaşlar. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmazdı. Bu yüzden maalesef arayamıyorum.
Şimdi arkadaşlar, e, konumuzun başında söyledik. Fiilde çatı konusunun nesnesine göre, özellikle nesne ve yüklem ilişkisi ya da öznesine göre, yani özne yüklem ilişkisine göre ikiye ayırıp iki şekilde inceliyoruz. Örneğin nesnesine göre fiiller nesne yüklem ilişkisine göre geçişli veya geçişsiz olmak üzere ikiye ayrılır. Arkadaşlar, geçişli fiil nedir? Nesne alabilen ya da ya da alan geçiş fiillere geçişli fiil denir. Geçişli fiillerde öznenin yaptığı işi başka bir varlığa, nesneye geçer. Aslında bunu çok fazla dolandırmaya gerek yok. Olayımız şu arkadaşlar. Geçişli fiiller nesne alabilir. Neyi, kimi sorularına yanıt verir. Kısacası, kısacası ben fiilime onu, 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 onu getiriyorum. Onun zamirini alıyorsa geçişlidir, almıyorsa geçişsizdir. Arkadaşlar bu kadar basit aslında. Geçişli fiiller dediğimiz nesne alabilen, neyi kimi sorularına yanıt verebilen fiiller, kısacası onu getiriyorum. Alıyorsa geçişli, almıyorsa geçişsizdir arkadaşlar. Örneğin onu bilmezdim diyebilirim. Onu kazanacağım diyebilirim. Onu söyle diyebilirim. Onu yendik diyebilirim. Onu alkışlayamam diyebilirim. Onu sevemem diyebilirim. Bu yüzden bunlar geçişli fiillerdir arkadaşlar. Şuradan birkaç örneğimize bakalım arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Tabii ki yüklemimize bakıyoruz. Onu koydum diyebilir miyim? Evet. Onu kaldı diyebilir miyim? Hayır. Bu bir geçişsizdir. Onu unuttum diyebilir miyim? Evet. Onu sarardı diyebilir miyim? Hayır. Geçişsizdir. Evet arkadaşlar, geçişli ve geçişsiz arasındaki aslında tek fark bu. Geçişli fiiller nesne alabilir. Geçişsiz fiiller nesne almazlar. Hemen bir sonraki bir sonraki başlığıma geçiyorum. Az önce de söylemiştik arkadaşlar. Geçişsiz eylemler nelerdir? Nesne alamayan, ya, al, almayan ya da alamayan fiillerdir. Neyi kimi sorularına yanıt vermez. Kısacası onu getiriyorum arkadaşlar. Fiile almayacak. Can evimden baktım sana İstanbul. Yüklemimi baktım. Onu baktım oluyor mu? Hayır. Onu durdu oluyor mu? Hayır. Onu açar oluyor mu? Hayır. Onu büründü oluyor mu? Hayır. Onu büyüyor oldu mu? Hayır. Onu başladı olmuyor. Onu düştün olmuyor arkadaşlar. Aslında olayımız çok basit.
Bu bizim zaten bildiğimiz konulardan biri. Şuradan birkaç örneğe daha bakıyoruz. Dikkat edelim arkadaşlar. Özellikle sürdü, sürdü, sürdü yüklemlerine. Neden? Çünkü bir zaman olan sür, e, süre var. Bir de eylem olan, sürmek eylemi olan fiilimiz var. Dikkat edin arkadaşlar. Dünkü açık oturum üç saat sürdü. Onu sürdü diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. O yüzden diyorum ki geçişsizdir. Peki aracı sürdü deseydim oluyor mu? Evet oluyor. O zaman geçişli olurdu arkadaşlar. Örneğin bir sonraki cümlemde tarlayı birkaç gün önce sürdü. Onu sürdü diyebilir miyim? Evet arkadaşlar. Geçişlidir. Dikkat ediyoruz. Geldik onu gezdik diyebilir miyim arkadaşlar? Geçişsizdir. Onu gezdik diyemem. Ama kiralık ev için tüm mahalleyi gezdik dediğim zaman evet arkadaşlar onu gezdik diyebiliyorum ve geçişlidir. Olayımız aslında bu kadar basit. Geçtim arkadaşlar. Ettirgen fiil çatılı fiillerimize. Evet arkadaşlar, ettirgen çatılı fiil şu. Geçişli bir fiile, geçişli bir fiile T, R, T, R, dır eklerinden biri getirilerek geçişlilik derecesi arttırılabilen fiillere ettirgen fiil denir. Yani arkadaşlar şu, hemen örneğimize bakalım. Şimdi onu kazanmak, onu yazmak, onu yıkamak, onu almak, onu dikmek diyebiliyor muyum? Evet. Ettirgen çatılı eklerinden birini getirebiliyor muyum? Onu kazdırmak, onu yazdırmak, onu yıkatmak, onu aldırmak, onu diktirmek. Evet. Peki bizim karşımıza böyle mi gelecek? Maalesef hayır. Şöyle, şuraya dikkat lütfen. Örneğin şöyle bir cümlemiz geldi karşımıza. Dedi ki bahçeyi bahçıvana kazdırdı. Arkadaşlar yüklemi buluyorum. Şimdi çok basit bir yöntemle size bunu göstereceğim. Ettirgen çatılı fiillerde şu, kısaca şunu yapıyorum. Öncelikle onu getiriyorum. Onu kazdırdı, kazdırdı diyebiliyor muyum? Evet. Çatı ekini çıkarıyorum. Bir daha onu getiriyorum arkadaşlar. Çatı ekini çıkarıp bu kez fiil haline soruyorum. Onu kazdı diyebiliyor muyum? Evet öğretmenim. iki artı alıyorsa arkadaşlar bu bir ettirgendir. Birazdan oldurganda göreceksiniz. bir artı bir eksi ama ettirgen iki artı alır.
Onu yazdırdı diyebiliyor muyum? Evet öğretmenim. Onu yazdı diyebiliyor muyum? Evet öğretmenim. Bu ne demektir? Ettirgen çatıdır. Yani şu arkadaşlar. Biz bunu eski, yani şu geçişli fiil mi arkadaşlar yazdı? Evet. Peki çatı ekini aldıktan sonra geçişlik derecesi artırılmış, arttırılmış mı? Evet. Ben bunu nasıl kontrol ettim? Öncelikle nesne alabiliyorsa evet. Çatı ekinden sonra da tekrar nesne alabiliyorsa, yani onu e, zamirime cevap verebiliyorsa demek ki bu bir ettirgen çatıdır. Dikkat, bir sonraki cümleme geçtim. Onu yıkattı diyebiliyor muyum? Evet. Bir artı koyduk. Çatı ekimi çıkardım. Onu yıkadı diyebiliyor muyum? Evet öğretmenim, bunu diyebiliyorum. İki artı alıysak biz ettirgen çatılıyız arkadaşlar. Onu aldırdı diyebiliyor muyum? Evet öğretmenim. Çatı ekimi çıkardım. Onu aldı diyebiliyor muyum? Evet öğretmenim. Bu bir iki artı aldıysa ettirgen çatıdır. Şimdi şuraya geçtim. Evet arkadaşlar. Aşağıdaki atasözlerini nesne yüklem ilişkisi açısından çözümleyiz. Her gönülde bir aslan yatar. Arkadaşlar onu yatar diyebiliyor muyum? Hayır. Onu söyletir diyebiliyor muyum? Evet. Onu vermez diyebiliyor muyum? Evet. Onu durur diyebiliyor muyum? Hayır. Bizim ettirgen çatılarımız nelerdi? Geçişli olan, geçişli olan çatılara T, R, dır ya da sert hallerini tir, tur, tür gibi ünsüz sertleşmesiyle sertleşmiş hallerini getirerek onları ettirgen, yani geçişlilik derecesini arttıran çatı haline getiriyordu. Ve bu ne demektir? Benim geçişli çatıları bulmam gerekiyor demek. Geldik oldurgana. Az önce söyledik, dedik ki arkadaşlar ettirgen e, geçişli fiillere gelerek, geçişli fiillere gelerek T R T çatı eklemi getirerek geçişlik derecesini arttırır. Oldurgan ise tam tersi geçişsiz fiillere gelerek onları geçişli duruma getirir. Peki bunu nasıl yapar? Geçişsiz fiiller arkadaşlar, geçişsiz fiillere T, R, dır eklerinden biri getirilir ve geçişli durum haline ulaştırılır. Peki bu ekler az önce de söyledik. Bunların arkadaşlar sert, ünsüz sertleşmesine uğramış halleri var mı? Evet var. Ee, oldurganın geçişli haline getirebilmesi için şu eklere ihtiyacı var. E şimdi hemen örneklerime baktım.
Geçişli fiillerde arkadaşlar ne demiştik? Çatı ekleri getirildiği zaman geçişlik derecesi arttırılırsa ettirgen olur. Geçişsiz fiillere bu çatı ekleri getirildiği zaman ne olur? Geçişli hale getirir. Olayı az önce yaptığımız gibi şöyle kısaca bir anlatalım tekrar. Biraz daha büyütelim şunu. Çocuğu yer, yok yere ağlattı. Evet arkadaşlar, aynı yöntemi bir daha deniyorum. Onu ağlattı diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. Peki çatı ekini çıkardım. Ağlamak bir fiildi, bu çatı ekiydi. Onu ağladı diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. bir artı bir eksi ise oldurgan arkadaşlar. Şöyle komik minik bir yüz surat çizelim. Surat, üzgün surat dedik ki bu çocuk olmamış. Oldurgan olmamış. Kısaca aklımızda kodlayalım. Çocuğu erkenden uyuttu. Onu uyuttu diyebiliyor muyum? Evet. Peki çatı ekini çıkardım. Onu uyudu diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. bir artı bir eksi ise diyorum ki bu çocuk olmamış, oldurgan. Ve geldim bir sonraki örneğe. Dedim ki onu büyüttü diyebiliyor muyum? Evet öğretmenim. Peki çatı ekini çıkardım. Bir daha onu zamirimi getirdim. Onu büyüdü oluyor mu? Hayır öğretmenim olmuyor. Dedi ki bu çocuk olmamış. Olay aslında bu kadar basit. Ettirgende yüklemenize çatı eki almışsa T, R, T çatı eklerinden birini almışsa onu getiriyoruz. Birinde alıp birinde almıyorsa bu bir oldurgandır. İkisinde de alıyorsa iki durumda da bu bir ettirgendir. Şöyle devam edelim.